Az önce yine video kapanmış. Arkadaşlar bu arada benim video artık kanalım olacak. Ben YouTube'u güncelledim, yani Play Store'yu güncelledim. Böylece de kanalımı açabileceğim artık. Burada gölgemi görüyorsunuz. Beren'inki de burada. <laughs> Şimdi şeyde bayağı ilerledik. Yani şuraları falan hep geçtik. Burada da Beren var. <laughs> Burada da ben varım. <laughs> Neyse yeter. Benim bu e, galiba yüzümü göremediniz ama o gölgeye gidiyoruz, çok iyi. Çünkü şu an hiçbir şey göremiyorum. Aa, gördüm. Tamam. Bak şu, şu an gölgedeyiz arkadaşlar. Çöpün gölgesindeyiz. Evet. <laughs> Şimdi büyük bir gölgeye geçeceğiz. Ya çok zor görünüyor. Şöyle göreceğim. Hayır yaz.
Aa kanka ben burada şey
Arkadaşlar şuraya bakar mısın? Ne kadar tatlı olmuş. Biraz
çift yap çift çift yaptırmışlar.
ama çok tatlı olmamış mı? Buraya böyle çiçek falan, ledler etrafına.
Kanka niye kapatmamışlar?
Burası yol. Bakın buraya, buradan da çıkılıyor ya, buraya kapı da koymuşlar. Yani niye anladım ama buraya neden böyle bir şey yapmışlar? Her şey güzel, buraya bozan şey sadece bu.
Kanka bizi duyabiliyorlar mı?
Nasıl yani?
Yani konuştuklarımızı.
Bunlar mı?
Hı hı.
Evet, şarkıyı kapattık ya.
Hmm, duyabiliyorlar yani.
Evet. Ama olsun, bakın bu Beren. <laughs> Bayağı şimdi arkadaşlar şöyle göremiyoruz. Şuraya geçelim. Göstereceğim. Bir dakika olmuş.
Kanka şarkı açsana.
Yok ya. Şu an konuşarak daha hızlı ilerledik. Şuna bak. Ama aslında şarkı da açabiliriz. O zaman biz şarkı açalım.
Ay kanka ne geldi burama benim?
Hiçbir şey gel.
Bir şey geldi burama.
Tabii o, o şey böcek. Ama şimdi bitti ya. Uçtu. Kelebek! Kelebek! Kanka al şunu. Kanka şöyle yap.
Kanka al, al lütfen. Allah sana.
Arkadaşlar şuna bak. Kanka.
널 위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척할 수가 있었어. 널 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어. 사랑이 사랑만으로 완벽하길, 내 모든 약점들은 다 숨겨지길, 이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어.
Yanlış yerden geliyor. O zaman şuradan geleceğim de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
I wanna be a goon just for you. 세상을 줬네 Just for you.
전부 바꿨어. Just for you.
Arkadaşlar Who
나를 너무 Hey, 우리만의 숲 너는 없었어.
Bu benim, benim en sevdiğim
내가 왔던 루 잊어버렸어.
anı değil ama e, çilek var kelebek.
나도 내가 누구였는지도 잘 모르게 됐어. 거울에다 지껄여봐. 너는 대체 누구니?
Sadece orada görünüyor ve diğerleri de kanıyor.
위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척할 수가 있었어.
Ama galiba şey başka bir şey.
널 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어.
Yeşil bir dev var ya.
사랑이 사랑만으로 완벽하길, 내 모든 약점들은 다 숨겨지길, 이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어.
Arkadaşlar biraz Nasıl
Love you so bad, love you so bad.
Ben
날 위해 예쁜 거짓을 빚어내.
Çok gözlere gidecek Çok uzaklaşmayın.
Love you so bad, love you so bad. 널 지워내 인형이 되려 해.
Şunlar gidelim.
Love you so bad, love you so bad. 날 위해 예쁜 거짓을 빚어내. Love you so bad, love you so bad. 널 지워내 인형이 되려 해. Sick of this fake love, fake love, fake love.
Bak.
I'm so sorry, but it's fake love, fake love, fake love.
Bu ne? Şurada ev var.
Why you sad? I don't know. 난 몰라. 웃어봐. 사랑해. 말해봐. 나를 봐. 나조차도 버린 나. 너조차 이해할 수 없는 나.
Aha şarjım bitiyor.
낯설다 하네. 네가 좋아하던 나로 변한 내가 아니라 하네.
Abartma.
예전에 네가 잘 알고 있던 내가 아니긴 뭐가.
Arkadaşlar biz video kapatıyoruz.